Ki bu anketlere gidersek, dönersek olmadı çünkü <laughs> başlamadık.
Hı hı. Evet.
Şimdi 31 Mart'tan sonraki anketlerde bir süre CHP'nin anketlerde birinci çıktı. AK Parti geçtiğini gördük.
Doğru.
Sonra çıkan bazı anketlerde ki itibarlı anketler bunların bir kısmı, AK Parti CHP'nin önüne geçti.
Doğru. Hı hı. Hı.
Hatta CHP'de bir düşüş oldu. AK Parti'nin çok az bir yükseliş oldu. CHP'de ama düşüş yaşandı. Bunu nasıl yorumlamalıyız? Ne değişti bu 3 ayda? 3, 4, 5, 6 ayda?
Aslında Şubat ayından Eylül ayına kadarki bütün araştırmalarda CHP Türkiye'nin birinci partisiydi. Açık ara birinci partisiydi. Seçim sonuçları da bunu teyit etti. Seçimden sonra da yaklaşık 5-6 puanlık bir makas oldu. Yani AK Parti 30'lar civarındayken CHP 35'ler civarında, bazen 36, bazen 34 nokta bilmem kaç diye bulundu ama bunlar arasında istatistiksel olarak bir fark söz konusu değil. Çünkü bir hata payıyla ölçümleniyor. Dolayısıyla yaklaşık 5 puanlık bir makas vardı. Fakat Eylül ayı ortalarında yapılan çalışmalarda, Eylül ayı içerisinde bu makasın kapandığı gözlemlendi. Ve ilginç bir biçimde AK Parti oy arttırarak CHP'yi yakalamadı. CHP oy kaybederek AK Parti'nin seviyesine indi. Şimdi dolayısıyla CHP, yani AK Parti iyi bir performansı nedeniyle seçmenlerini geri kazandı diye yorumlayamıyoruz. Ama CHP yanlış bir şeyler yaptı ve oy kaybetti diye değerlendirmek lazım. Tabii ben o rakamları ilk gördüğüm anda tabii açacağım.
Nerede? Bunu biraz açar mısın İbrahim? Diyorsun ki AK Parti oy kazanmadı. CHP oy kaybederek AK Parti'nin seviyesine düştü ya da
Seviyesine indi.
Panorama.
Evet, tabii.
gerisine düştü. Ne yaptı? Nerede yanlış yaptı?
Gerisine düşmedi. Başa baş aşağı yukarı çünkü. Dedim ya, aradaki 0,3-0,5 puanlık farklar bizim açımızdan gerçek bir fark değil. Çünkü bir hata payıyla ölçüyoruz. Hem AK Parti'ninkini hem CHP'ninkini, öyle olunca bir yanılma payımız var. O yüzden de başa baş noktasına geldi demek falan daha doğru bir ifade. Şimdi ne yaptı? İşte yani dönüp oraya bakmamız lazım. Ama şu şerhi de baştan söyleyeyim. Şimdi sosyal bilimlerde hani büyük teoriler, büyük hipotezler geliştirecekseniz tek bir gözlem yeterli olmaz. Biz sadece Eylül ayını gördük. Bu Eylül ayına mahsus konjonktürel bir tepki de olabilir. Mesela daha önce benzer şeyler yaşandı. Karadeniz gezisi oldu. Sayın Ekrem İmamoğlu orada bir organizasyon şeyi vardı, değil mi? Modeli vardı. Bazı istenmeyen, sevilmeyen ya da muhalefet seçmeninin gazeteciler davet edilmişti. Sonra arkasından da Sayın İmamoğlu'nun bazı açıklamaları oldu. Seçmene parmak sallayan ya da öyle yorumlanan. Mesela o arka arkaya 1-2 ay Sayın İmamoğlu'na olan kamuoyu desteği inanılmaz düştü. Fakat bir süre sonra normale döndü. Şimdi bazen konjonktürel bir gelişme yaşanıp seçmen buna duygusal bir tepki verebiliyor. Fakat süreç içerisinde tekrar kanaatlerini değiştirebiliyor ya da affedebiliyor ve eski pozisyonuna geri dönebiliyor. O yüzden Yani CHP artık AK Parti ile aynı oy seviyesinde oy kaybetti dememiz için o Ekim ayı sonuçlarını, hatta Kasım ayı sonuçlarını görmemiz lazım. Benzer tablo devam ediyorsa o zaman artık bunun bir trende dönüştüğünden bahsedebiliriz. Tıpkı daha önce yani yerel seçimler oldu. O yerel seçime mahsus bir şey mi yoksa kalıcı olacak mı diye de aynı soruyu sormuştuk. Evet, kalıcı oldu. Çünkü Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos bu aylar boyunca CHP her zaman öndeydi. Dolayısıyla bir trende dönüşmüştü. Fakat bir şey oldu ve bu trend bozuldu Eylül ayında. Neler yaşandı bu süreç içerisinde? Bir, işte bu Erdoğan'la görüşmeler ve onun arkasından yaşanan CHP içi tartışmalar. CHP içi tartışmalar arttı. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun başlattığı bir tartışma var. CHP tüzük kurultayını yaptı ve tüzük kurultayında Kılıçdaroğlu katılmadı. Mansur Yavaş'ın serzenişleri vardı. Dolayısıyla o büyük bir konsolidasyon sağlayacak bir süreç benim gördüğüm en azından bu amaca hizmet etmedi. Tam tersine CHP içerisinde huzursuzluklar var algısını besleyecek bir şekilde tamamlandı. Sayın Özel'in işte Amerika seyahati var ve orada Türkiye evine sahip çıkması var. Yani ne var ki bunda demesi var. O kendi iç kamuoyunda büyük tartışmalara neden oldu. Cumhurbaşkanlığı yarışı üzerinden iki belediye başkanı arasındaki rekabet ve bu tarafların birbirlerine işte haksız saldırılarda bulunduğuna dair çok sayıda televizyonlarda yorumlar yapıldı. Ve bunu engelleyecek bir ön alınamadı. İşte en sonunda da Meclis Başkanı, meclisin açılış töreninde CHP'nin yine ortadan ikiye ayrılması oldu. 60'tan fazla milletvekilinin ya salona girmediği ya da salonda olduğu halde ayağa kalkmadığı söyleniyor. Şimdi 60 dediğinizde CHP milletvekilinin yarısı yapıyor. Sonra Özgür Özel işte sabah ayağa kalkıyoruz diye bir karar aldı. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı geldi, ayağa kalkıldı. Kısmen de olsa. Sonra ama o ritüel, o protokol iki ayaklı yani. Salona girdiğinde ve salondan çıkarken ayağa kalkıyorsunuz. Aslında bu sadece resmi protokolle ilgili bir şey değil. Yani işte ben sizin ofisinize geldiğimde beni ayağa kalkarak karşılıyorsunuz. Ayrılacağım zaman da ayağa kalkarak uğurluyorsunuz. Dolayısıyla hani bu zaten gündelik hayatında, gündelik hayatta uyguladığımız ritüel de böyle. Karşılarken ve uğurlarken ayağa kalkmak. Ama CHP garip bir şey yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasını bitirdi. Salondan ayrılırken ayağa kalkmadı. Bu Özgür Özel'e soruldu. Niye kalkmadınız diye. Sayın Özel, biz yani Cumhurbaşkanı'nı bekliyorduk. Makama saygı diye ayağa kalktık. Fakat gelen meğerse AKP Genel Başkanı'ymış. AKP Genel Başkanı olarak konuştu. O yüzden de uğurlarken ayağa kalkmadık. Niye bir parti genel başkanını uğurlarken ayağa kalkalım ki dediler.
Şimdi yani bu da başka bir tartışma yarattı. Yani Sayın Erdoğan aslında şimdiye kadar nasılsa öyle oldu. Hiç olmadığı biriymiş gibi görünmeye çalışmadı. Her zaman beklentiler karşılamak gibi bir kaygı da gütmeden nasılsa karakteristiği öyle davrandı ve biz her zaman onu aslında tırnak içerisinde tarafsız Cumhurbaşkanı olarak hiç görmedik. Her zaman o partisinin lideriydi. Hatta daha 2014'te yani bu anayasa değişikliğinden falan önce hatırlayın 2015 7 Haziran seçimlerine giderken Davutoğlu kadar neredeyse miting yaptı Sayın Cumhurbaşkanı o dönemde parlament seçilmiş Cumhurbaşkanıydı falan ama o dönemde parlamenter sistem içerisindeydik. Yani hiç kendini gizlemedi. Başından beri AK Partili bir siyasetçi, hatta AK Parti'nin lideri olarak davranıyor. Yani o yarım saat içerisinde bunun fark edilmiş olması ve o yüzden uğurlarken ayağa kalkılmaması kendi kararında bile tereddüt gösterdiği şeklinde yorumlandı. Fakat Sayın Özgür Özel sonra içeri girerken ayağa kalkmasını savunmaya devam etti. Çıkarken kalkmamasını da savunmaya devam etti. Oradaki çelişkiyi mesela açıklayamadı topluma. Bana da açıklayamadı. Yani ben dedim iyi, bu protokol iki ayaklı. Ya ikisini birden yaparsınız ya da fikir değiştirmişsinizdir. O zaman fikir değiştirdim kardeşim. Yani biz bir el uzattık ama yani karşımızdaki muhatabımız parti genel başkanı gibi davranıyor, Cumhurbaşkanı gibi davranmıyor. Ne zaman Cumhurbaşkanlığı makamına Cumhurbaşkanı gibi davranan biri gelirse o zaman makama saygı gereği partisine bakmaksızın ona biz gerekli saygıyı gösteririz. Ama Sayın Erdoğan bir Cumhurbaşkanı gibi davranmıyor. AK Parti Genel Başkanı olarak davranıyor. Dolayısıyla da biz diğer parti genel başkanlarına davrandığımız gibi davranmaya devam edeceğiz diyebilirdi mesela. Hayır, yani tartışmayı uzatıyor. Kamuoyuna sordu, kamuoyu bizi destekliyor falan diyor. Yani bir de çıkarken kalkmamayı sorun bakalım ona ne diyecek seçmen. Şimdi bu tür, bunu tabii herkes fark etti yani bu çok konuşuldu. Şimdi bu tür zigzaklar, tartışmalar, parti içi tartışmalar benim gördüğüm seçmen negatif bir reaksiyon gösterdi.
Peki sen,
Bu ama Eylül ayına mahsus bir şey olabilir. Ekim ayında gündem değişir, başka konular gelir. Burada CHP ve Sayın Özgür Özel çok seçmenlerinin yeniden takdirini ve güvenini kazanacak bir performans gösterir. Ekim ayı araştırmalarında tablo değişmiş olabilir. O yüzden yani büyük varsayımlar, hipotezler geliştirmeyelim Eylül'le ilgili. Ama böyle bir gerçeklik var mı? Var.
peki.
Eylül ayında seçmen olumsuz bir reaksiyon verdi.